Benim telefon çekiyor. Seninki nasıl çekiyor abi bunlar? Senin hattın ne?
Buradan nasıl geliyor?
Hmm.
Burası Şeyh Mahmut Köyü'nün yaylası. Arazideyiz. E, arazimiz turizme, dağcılık yapmak isteyenlere, kamp yapmak isteyenlere, gezi yapmak isteyenlere uygun bir yerdir. Ee, nasıl bir yer diye sorarsanız biraz taşlık, biraz otlu, e, yoncalı, çayırlı, sulu bir yer. Bura temiz havadır, e, uygundur. E, hayvancılığa elverişli bir yer. Arıcılık yapmak isteyenlere uygundur. E, yayla balımız var burada. Yayla balı üretiyoruz. E, organik kurbanlık yetiştiriyoruz biz burada. Organik ot ile besleyen, beslenen kurbanlıklarımız var. Güzel bir yer. E, gelecek vatandaşlara tavsiye ederim.
Araçla falan çıkıyor değil mi?
Araçta çıkılıyor, e, traktör çıkıyor, araç çıkıyor. Arazi araba olursa daha iyi çıkar. Sayısını bilmediğim kadar e, ot çeşidi var. Burası güzel bir yer. Gelecek arkadaşlara tavsiye ederim. Karavana uygundur, kampa uygun, gezmeye uygun. E, turistik bir güzel bir yer yani, keşfedilmemiş Türkiye'nin, Ankara'nın. Sessiz, sakin, kafa dinlemelik güzel bir e, doğa diyeyim. Doğayla iç içesiniz. Mantar biter bizim burada. Mantar var. Ahlat olur. Alıç var. Kuşburnu var. Dağ eriği var. Yani hepsi burada kendi yetişmiş organik meyveler. Haberler.